Stres, hayatınızın kontrolünü ele geçirdi mi? Peki ya gelecekle ilgili kaygılar, uykularınızı kaçırıyor mu? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Ama bu hisleri bastırmak yerine nasıl yönetebileceğinizi biliyor musunuz? Stres doğal ama insanlık tarihi boyunca stres, hayatta kalmamız için vardı. Ancak modern dünyada bu kaygılar değişti. Artık vahşi hayvanlardan değil, faturalar ve toplumsal statüden kaçıyoruz. Dur, düşün, hareket et. Stresi yönetmek için şu üç adımı deneyin. Bir tuşu kırmızı ışık. Dur. Derin bir nefes alın. İki tuşu sarı ışık. Düşün. Duygularınızın nedenlerini sorgulayın. Üç tuşu yeşil ışık. Hareket et. Mantıklı ve yapıcı bir çözüm bulun. Unutmayın. Duygularınızı bastırmayın. Onları anlamayı seçin. Çünkü sağlıklı bir yaşam için duygularınızı yönetmek, onların kölesi olmaktan çok daha etkili. Şimdi bir duraksama anı yaratmaya ne dersiniz? Eğer bu bilgiler faydalı geldiyse, aşağıdaki yorumlara kendi stres yönetim yöntemlerinizi yazın ve daha fazla ipucu için bizi takip etmeyi unutmayın.